Geldim geldim bebiş, ağlama ağlama. Baksana çıngırak getirdim. Aa, bakayım. Hiç sesi çıkmıyor. Ay, kapağı açıldı be. Niloya Niloya. Merhaba tatlım, nasılsın, iyi misin? Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Ben de iyiyim. Niloyacığım, bugün bir işin var mı? Bebeğimi sana bırakmak istiyorum. Tatlım benim. Muah. Bebeği bana mı bırakacaksınız? Evet evet, dışarıda biraz işim var. Fazla uzun sürmez ama. Gelirim hemen. Ne olur birazcık bakar mısın? Onu götürürsem işlerimi halledemeyeceğim çünkü. Peki ben bebeğe bakabilir miyim sizce? Bakarsın bakarsın, bir şey olmaz. Olmazsa arkadaşlarından yardım istersin. Peki tamam. Sizce bakabileceksem olur o zaman. Olur olur, bir şey olmaz. Ben sana biberonunu, çantasını bırakırım. Hiç merak etme. Tamam mı tatlım? Peki tamam. Fazla geç kalmayın ama ben gene de korkuyorum. Tamam tamam, bir şey olmaz. Hadi görüşürüz. Usludur tamam mı bebeğim? Ablanı üzme sakın he. Hadi bay bay. Ay ben şimdi bu bebeğe nasıl bakacağım? Hiç bilmiyorum. Gerçi şu anda uyuyor. Oh ne güzel. Hep böyle uyur inşallah. Eyvah, ağlamaya başladı. Ben ne yapacağım şimdi? Eyvah eyvah, ağlamaya başladı. Ben ne yapacağım şimdi? Dur birkaç tane hemen içeriden oyuncak getireyim. Geldim geldim bebiş, ağlama ağlama. Baksana çıngırak getirdim. Bak çıngırak burada. Bak gördün mü ne kadar güzel sesler çıkartıyor. Üzerinde bir sürü boncuklar da var. Ay susmuyor. Eyvah eyvah, ben ne yapacağım şimdi? Bir dakika bir dakika, bir şeyler daha getireyim. Dur ağlama sakın, dur geliyorum hemen. Geldim geldim. Bak sana en sevdiğim oyuncağımı getirdim. O kadar güzel çalışıyor ki. Hem ses çıkartıyor hem de ışığı yanıyor. Dur hemen göstereyim sana. Bak gördün mü bebeğim? Ne kadar güzel bir oyuncak. Beğendin mi bunu? Ay hayır, susmuyor. Hayır hayır hayır. Ne yapacağım şimdi ben? Üf, dur başka şeyler daha getireyim. Aa, annesi ona biberon bırakmış, süt bırakmıştı. Onu getireyim hemen. Şurada olacaktı galiba. Hı, alayım şöyle. Al bebeğim al. Hı, biraz sustu galiba. Sanki biraz da uyuyacak gibi. Hmm, hadi iç bakalım. Ay hiç susmuyor. Ben ne yapacağım şimdi bilmiyorum. Biberondaki sütüm bitti. Hadi biraz uyursun artık şimdi. Ay gene ağlamaya başladı. Hiç durmuyor.
Ne yapacağım şimdi ben? Dur bir şeyler daha getireyim içeriden. Dur dur ağlama, bak sana şeker makinesi getirdim. Kolu çekince içinden rengarenk şekerler dökülüyor. Bak. Gördün mü? Çok güzel değil mi? Ay harika bir şeker makinesi bu.
Ama gelmiyor şekerler.
Ay şeker makinesi bozulmuş galiba. Dur bir dakika dur, ben sana bir tane değişik bir çıngırak yapayım. Şimdi bu şeker makinesinin içindeki şekerleri alacağım. Onları civcivimin içine koyacağım ve sana bir tane çıngırak yapacağım. Evet, işte çok değişik bir çıngırağımız oldu. Bak bakalım, belki bu oyuncağı beğenirsin. Gördün mü? Bak civcivden sana çıngırak yaptım. Ay kapağı açıldı be. Bak. Hem de gülen yüzü var. Çok güzel değil mi? Ay hala susmuyor. Ben ne yapacağım şimdi? Bir dakika bir dakika, içeriden biraz daha oyuncak getireyim. Bebiş bak sana ne getirdim. Çok güzel bir palyaço. Merhaba bebiş, nasılsın, iyi misin? Bebiş sen niye hep ağlıyorsun? Karnını da doyurduk az önce. Acaba anneni mi özledin? Bak palyaço sana neler söylüyor. Neden ağlıyorsun diyor bebiş. Bak sana ne kadar güzel. Ay palyaço ile biraz sustu galiba. Ben palyaçoyu hep oynatayım en iyisi. Dandini dandini dastana. Danalar girse de bostana. Kol bostancı danayı yemesin lahanayı. Ay biraz uyudu galiba. Biraz oturayım şuraya. Ay çok yoruldum. Palyaçoyu da götüreyim yerine koyayım. Ay ne güzel uyuyor böyle. Çok güzel uyuyor vallahi. Çok yoruldum ya. Ne? İnanmıyorum. Bir şey kokuyor burada. Ay altına yaptı herhalde. Tüh. Ne yapacağım şimdi ben? Altını değiştirmem gerekiyor. Annesi çantasında bez de bırakmıştır. Gideyim bez getireyim bari. Temizlemeye çalışayım. Ne yapayım artık? Bebeğim geldim işte. Şimdi altını değiştireceğiz. Hadi bakalım, inşallah uslu durursun. İlk önce şu altını açalım. Evet, altını açtık. Şimdi temiz bezi takalım. Hmm, şöyle düzeltelim temiz bezi. Kenarlarını da yapalım şöyle. Şimdi artık çekebiliriz.
Evet, oldu işte. Ay, çocuk bakmak ne kadar da zor bir şeymiş ya. Boynu ağladı ağladı, bir de altını değiştirdim. Kaka yapmış bir de. Iıı, çok fena gerçekten. O yüzden demek ki annelerin hakkı ödenmiyormuş. Ne? Gene mi ağlamaya başladı? Eyvah, ben ne yapacağım şimdi? Dur dur, biraz daha oyuncak getireyim sana. Bebiş, bak sana arıcık getirdim. Bize bal yapan güzel bir arı. Arı vız vız vız, arı vız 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 diye bağırır. Gördün mü bak ne kadar güzel. Evet, böyle bir şarkısı var işte. E sen hala ağlıyorsun ama. Üf. Dur bir tane de başka bir ayıcık getireyim o zaman. Bak bu sefer de sana ayıcık getirdim. Ayılar da bal yer, biliyor musun?
Biliyorum.
Bak çok güzel bir ayıcık. Kırmızı ve beyaz. Boncuk boncuk da siyah gözleri var. Oo, güzel ayım benim. Tatlı ayıcığım. Yumuşacık baksana. Bak sen de dokun bir kere, ne kadar güzel. Uf, hala ağlıyor bu bebek ya. Bir türlü susturamıyorum. Dur birkaç tane daha oyuncak getireyim bari. Bak bu sefer de sana Hello Kitty getirdim. Pembe beyaz Hello Kitty. Çok tatlı değil mi? Bence de çok tatlı. Bu benim en sevdiğim oyuncağım, biliyor musun? Benim anneannem bebekleri ayağında sallardı. Acaba biraz da ayağımda mı sallasam? Gel bakalım güzel bebeğim. Hadi bakalım biraz da ayağımda sallayayım. Dandini dandini dastana, danalar girse de bostana, bol bostancı danayı, yemesin lahanayı. Aa, uyudu galiba. Hiç sesi çıkmıyor. Ay çok güzel gerçekten. Ben kıpırdamadan sessizce onu yerine yatırayım. Şöyle yavaşça ayağımı altından çekeyim. Şöyle yerine yatırayım. Uf, yoruldum. Ben de biraz oturayım şurada şöyle. Niloya, merhaba tatlım. Nasılsınız bakalım? İyiyiz. Siz nasılsınız? İyiyim valla. Bebeği de sana emanet ettim ya. Bütün işlerimi rahatlıkla hallettim. Nasıl? Bebek durdu mu? Şey yani pek durmadı. Bütün oyuncakları önüne yığdım. Altını da kirletti. Altını da değiştirdim. Sütünü de içirdim. Hep ağladı, hep ağladı. Ama en nihayeti yoruldu ve uyudu. Ay Niloyacığım, sana ne kadar teşekkür etsem azdır. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim gerçekten de. Bir şey değil efendim. Birazcık size faydam olduysa ne mutlu bana. Tamam tatlım. Ben bebeğimi alıp gidiyorum. Ne zaman istersen bize gelebilirsin, tamam mı? Tekrar tekrar teşekkür ederim. Tamam tamam. Bebeği görmeye ara sıra gelirim. Çok sevdim zaten ben onu. Ağlasa bile yine de çok tatlı. Hadi gel benim güzel bebeğim. Hadi artık evimize gidelim. Canım bebeğim benim.